Merhaba arkadaşlar, kicad video serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen hafta via eklemeyi öğrenmiştik. Bu hafta via size'ı değiştirmeyi öğrenelim. Şematik editöre geliyorum. Buradan tekrar P C B editöre geçiyorum. Geçen hafta buraya bir tane via eklemiştik. Şuraya küçük görünüyor. Şimdi bunu şöyle yapacağız. Ee, arkadaşlar buradan Board Setup kısmına geliyoruz. Buradan da Predefined Size kısmına geliyoruz. Buraya daha önce trackleri eklemiştik. Şu an mils olarak kaldığı için bu editör buraya da mils değerleri geldi. Bunu milimetreye çeviriyorum. Editörün şeyini, e, uzunluk bilgisini. Daha sonra buradan via'dan istediğim boyutta via ekleyeceğim. Genel, e, şey via'nın diameter'ı sıfır nokta altı milimetre, hole size'ı da sıfır nokta üç milimetre olarak, e, verilir. Bu, e, temel başlangıç diyebiliriz. Bir de bu işte Çin'de üretici firmalar vesaire var. Onların da, e, önerdiği via boyutu bu. Daha sonra ben gene sıfır sekiz sıfır dört de kullanırım yerine göre. Bunun sıfır sekiz sıfır dört, sıfır altı sıfır üç vesaire olmasının sebepleri, örneğin bir tane de bire bir milimetre sıfır beş yapayım. Bu via'nın taşıyabileceği akım miktarıyla da değişiyor arkadaşlar. Siz oraya bir delik açıyorsunuz. Bu deliğe de içine de bir kaplama yapılıyor. Ee, bunun kaplamanın işte kalınlığı, deliğin genişliği, deliğin içinin tamamen lehimle doldurulması. Bunlar oradan geçecek akım miktarını etkileyen şeyler. Şu an üç tane ekledik. OK deyip çıkalım. Ee, bir şöyle şuradan bakalım. Bakın deliğin boyutu şu anda buydu. Aynısından bir tane daha ekleyeceğim. Deliğe basıyorum. Kontrol C, Kontrol V diyorum. Şöyle yanına ekledim. Mouse'umun sağ tuşuna tıklıyorum ve buradan size'ını değiştireceğim. Bakıyorum neredeymiş size. Properties diyor. Properties'e girdim. Buradan predefined size kısmı geldi. Az önce ayarladığımız yerler vardı ya. Bunu şöyle bire sıfır beş yapayım. Görün bakalım ne kadar büyüdüğünü. Gördünüz mü? Tekrar alt tuş diyorum. Şu eski yaptığımızda, şu yeni yaptığımız. Buradan da Silk screen'i kapatayım. F-mask'ı da kapatayım. Şöyle hatta board body'yi de kapatayım. Nasıl olduğunu görün. Buradan boyutun nasıl değiştiğini bu şekilde görebiliyoruz. Ne yaptık? Via'nın size'ını değiştirdik. Size değişince gördüğünüz gibi bu annular ring deniyor bu tarafa. Buraya da hole size, şey, e, hole deniyor. Bunların size'ları değişiyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, benim bu videoda anlatmak istediklerim bunlardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.